Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım alalım niyetlerimizi. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Oynattık tabii. Çevireceğiz diye oynattık. Hemen şurada uzun bir yolumuz var aslında arkadaşlar. Uzun bir yola gidebilirsiniz ve yol tertemiz. Tertemiz, aydınlık, uzun bir yol. Şimdi hemen burada oldukça sıkıntım var. Ama sıkıntın temizlenecek, ay doğuyor. Ama senin sıkıntın bak bir kadından dolayı, bakar mısın? Saçları kabarık. Bak burnuna, bak dudakları falan böyle kalın dudaklı, böyle biraz kötü konuşan bir kadın. Hani böyle siz de görebilirsiniz. Bak göstereyim size bak. Şöyle burnuna falan bakın. Bak burnu gördün mü şurası? Bak şu burnu. Şunlar kalın kalın dudakları, boynu. Çizdim bozdum onu. Burnu bak, saçları şöyle. Ya saçları kapalı da olabilir kafası ya da böyle kabarık kabarık saçları var. O kadında kimse, o kadın ondan dolayı birazcık sıkıntılı günlerden geçiyor olabilirsiniz. Şimdi biraz e, belki sizi bazı konulardan mağdur eden birisi olabilir bu. Bundan dolayı bir mağduriyetiniz ve bir sıkıntınız var. Hemen burada bak şimdiki zaman ya. Hemen ama evet çok sıkıntılısın falan ama hemen burada aydınlık bir kapı önünde açılmaya başlıyor. Ve burada gördün mü bak burada çok muhteşem bir böyle bir ejderha gibi ama çok güzel bak böyle hani böyle kuyruğu üzerindeki tüyleri falan o kadar güzel çıkmış ki böyle ateş gibi parlıyor. Demek ki yakında istediğin şeyler artık yavaş yavaş olmaya başlıyor ve gerçekten güçleneceğin bir döneme giriyorsun. Ve bu dönem evet çok güçleneceksin. Böyle bir e, parlayıp aydınlanacaksın ve etrafını da aydınlatacaksın. Burada bir kalabalık var. Bir kalabalık grup olarak bir yola gidiliyor. Bak şimdi. Şimdi önde bir grup, bak görüyor musun? üç dört grup halinde, yani beş altı kişilik beş altı kişilik gruplar var. Herkes arka arkaya düşmüş bir yere doğru gidiyorlar. Burada bir S harfi var. S ya da Ş harfi. Ve bu gittikleri yerde burada bir şey var bak böyle sandık gibi, kutu gibi bir şey var burada. Oraya doğru gidiyorlar o kişi için. Artık bu, bu birisi bence. Burada birisi var, oraya doğru gidiyorlar. Bu bir Şimdi bu kişi belki ameliyat olacak. Bir, çünkü bu bir yatağın üzerinde bak. Gördün mü? Bir karyola gibi sanki bir karyolanın üzerinde. Şimdi bu bir yatağın üzerinde. Bu birkaç grup halinde bu hasta kimse, bu hastaysa eğer bu hasta kimseyi ziyarete gidiliyor. Ve böyle aslında aydınlık, demek ki iyileşecek inşallah. Hemen burada bir V harfi, Vedat gibi, Veli gibi böyle bir isim çıkmış, V harfi. Belki de bu kişinin isminde olan bir harf olabilir. Burada <clears throat> bak şimdi şurada bir balık ama onu bir kurbağa yakalamış gibi görüyor musun? Bak şu balık, şu da bir kurbağa. Şimdi böyle bir kısmetin var aslında senin, çok güzel bir kısmetin var. Belki bir yükselme fırsatı yakalamışsın. Ama bir kişiye bak, bu olaya dikkat et. Bak bu çok önemli. Şimdi bak çok güzel bir yükselme, bir terfi alma, yükselme fırsatı yakalayacaksın. Ama eğer dikkatli olmazsan birinin sana bak bu kurbağa senin balığını yakalıyor. Birisinin sana atacağı bir iftiradan dolayı bu yükselme fırsatını kaçırabilirsin. Ama gözünü dört aç. Bak bu hani bazen hoşuna, hoşuna gitmiyor olabilir bazı insanlar ama ben bunu uyarı olarak söylüyorum. Bu daha olmamış. Ee, bak bir ay gibi bir zaman var. Etrafındaki insanlara dikkat et. Her şeyini herkese anlatma. Birazcık yaşayacağın şeyleri içinde yaşa. Çünkü birisi sana bir iftira atıp o yükselme fırsatını elinden alabilir. Şimdi sen değil de arkadaşın yükselirse şaşırma. Burada bir balık çıkmış. Bak eğer yükselirsen tabii ki haliyle böyle balıkların kısmetlerin de artıyor senin. <clears throat> Şurada bir dokuz rakamı var böyle. Ayın dokuzu gibi. Ayın dokuzu gibi, on dokuzu gibi. Bu rakamlara bir dikkat et. K, dokuz ve V harfleri çıkmış. Hemen böyle demek ki bir kalabalık ortamda, yani büyük bir yer burası, bir kalabalık ortam ama böyle her, şimdi şöyle böyle grup grup kalabalıklar bak. Mesela nasıl bir yer olabilir? İşte burada mesela burası, burada yazı işleri, burası bir gazete olsa burada yazı işleri olabilir. Mesela şurada arşiv, şurada başka bir bölüm. Yani bu şekilde düşünün. Hani bölüm bölüm. Mesela hastane ise de ona göre bölüm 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 bir yerler var burada. İşte bütün bu bölüm bölüm olan yerlerin aslında başına geçeceksin ama çok dikkatli ol. Bak etrafın tertemiz, aydınlık. Evet biraz hane içinde sıkıntı var. O da bir bayandan dolayı. Ama bu sıkıntılı zamanlarda zaten yavaş yavaş geçecek inşallah. Evet burada yine bir temiz yol, bir tertemiz bir yola gideceksin. Uzun böyle, hani böyle şehir dışı, istiyorsan belki yurt dışı gibi. Böyle bir yol. Bak tek başına gidiyorsun.
Evet. Ama şansın dönüyor bak, güzel bir şekilde dönüyor şansın. Bak buradaki kapıyı görüyor musun? Aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Tertemiz böyle. Bak temiz, aydınlık, kalabalık ortamlara gireceksin. Şimdi bak burada sanki bir mer bir merdivene tırmanmış birisi var. Bak görüyor musun şunu, şu adamı? Merdivene tırmanmış. Bu merdiveni iki kişi de bu merdiveni tutuyor ki bu düşmesin diye. Şimdi böyle bu kimse, bu sizin babanız olabilir ya da bu sizin eşiniz olabilir. Şimdi böyle var ya, bir elektrik işiyle ilgili bir arıza var. Bak görüyor musun, merdivene çıkmış. Çünkü böyle yukarı tavanla ilgili ya avize ya bir elektrik işiyle ilgili bir şey var. Bu şimdi siz bunun için endişe ediyorsunuz ama bu biraz inatçı. Bak şimdi diyorsun ki sen tamirci çağıralım işte, bak yapma bir şey olacak, başına bir şey gelecek falan. Burada senin çocuğun falan olabilir ya da kardeşin olabilir. İkiniz böyle merdiveni tutuyorsunuz düşmesin diye. Başına bir şey gelecek yapma falan diyorsunuz ama inatçı. E, yapamayacak da merak. Ama işte yani oraya çıkmaması lazım. Yani biraz yaşı da var galiba ama bilmiyorum. Bak burada aydınlık bir kapı var. Hemen burada iri yarı bir bayan. Bak burada da başka biri var, tamam mı? Bu iri yarı bayan böyle kollarını açmış buna sarılacak. Bak bunun elinde bir para kesesi var. Birine borç verdiysen bir bayan arkadaşına ya da bar, e, şimdi sade bayanlar dinlemiyor işte, o yüzden toparlayamam ama bu ikisi bayan. Ne yapacağız? İki tane bayan, iki bayan birbirlerine borç vermiş olabilirler ya da böyle bir ya bir altın mı bulacağınız, bak böyle altın kesesi gibi. Şimdi bak bir şeyini kaybetmişsin ya, böyle altınlarını kaybettin ya paralarını kaybettin. Buluyorsun bak nasıl seviniyorsun, gördün mü? Hemen de yakında bulunuyor. Burada birbirine küsmüş olan iki kişi var. Bak bir anne evlat, bak görüyor musun? Annesiyle çocuğu gibi. Şimdi bu anne sürekli onun küçüklüklerini, küçüklük hallerini falan düşünüyor. Bu kimse, bu yanında bir tane de bayan var. O bayan bunu biraz aklını çelmiş galiba. Bunlar bak uzaklaşıyorlar ama aslında bu anne çocuk var ya, bu çocuk aslında annesine düşkün. Ama işte bu bayandan dolayı biraz uzaklaşmış gibi görünüyor ama et tırnaktan ayrılmaz arkadaşlar. İlla ki dönecek. Üzmeyin kendinizi. Burada bir ceylan var. Bak bazı konularda şanslı, bazı konularda çok şanslı bir duruma geliyorsun. Bak çok şansın artacak. Ee, böyle birden hızlı, ceylan çok hızlıdır değil mi? Hem de hızlı bir şekilde. Ve bu kişinin adında da H harfi olabilir. Hani bak bu dedim ya anne evlat. Ve bu ikisinden bir hamilelik haberi. İkinci torun ya da üçüncü torun. Burada Sanki böyle hmm, bakar mısın böyle bacakları falan, bir değişik birisi bu ya. Çok değişik bir kıyafet giymiş. Sanki böyle bir maskeli balo varmış da oraya katılacak gibi çok değişik bir kıyafet giymiş birisi var burada. Ve burada çok kötü yüzlü birisi var, görüyor musun? Bu bir komşu olabilir ya da bir, buna bir dikkat edin arkadaşlar. Bak alnı açık böyle, bak görüyor musun? Alnı açık. Saçlarının şu arka tarafı var. Ön taraflar oldukça açık. Bak kaşlarına falan. Bu biraz kötü birisi. Bunun adının içinde F harfi var. Bu kimse, buna bir dikkat edin. Bak etrafa dikkat edin. Bu böyle kimsenin iyi olmasını, mutlu olmasını istemiyor. Etrafa kötülük saçan birisi bu. Hani böyle olur ya sokakta hayvan yemek yerken gider ona tekme atar. İşte bu, bu onlardan. Bu kişi kimse, buna dikkat edin. Şurada birisi var. Elinde bir tanecik gül var. Bak tek bir tane gül var. Bu bir erkek galiba. Bunun şuradaki bayanla arası bozulmuş. Bunların arasına üçüncü biri girmiş. Bayan uzun dalgalı saçlı. Aslında sevgisi var. Bak bu erkeğin sevgisi var. Maddi açılardan biraz sıkıntıları varmış ayrıldıkları dönem. Şu an biraz rahatlamaya başlamış. Elinde bir tane gülüyle, yani o demek büyük sevgi. Sevgisi var ve geri dönüşü de var. Burada bir sözleşme gibi, görüyor musun? Bir anlaşma, bir sözleşme gibi bir şey imzalanacak. Şimdi bir tane bir arkadaşım, içimizden bir arkadaşım, imzalaman gereken bir sözleşme, bir anlaşma gibi bir şey varsa onun için bir yola gideceksin. O sözleşme neyse imzalanacak. Ve hayırlı da çıkmış. Belki bir ortak iş yapacaksın, onun için yapılan bir sözleşme olabilir. Bir sözleşme, bir anlaşma. Belki de ev kiralayacaksın, bir kira sözleşmesi, kontrat gibi bir şey de olabilir. Hadi bakalım. Şöyle yapalım da bir yerlere dökmeyelim. Evet. Bakar mısın? Ördek, balık. Bak balık hanene atlıyor. Ördek hanene atlıyor ve bir yol oluşmaya... Hayır. Şşt. Burada bir yol oluşmaya başlıyor. Tertemiz bir yol. Bir hayal, hem kısmetlerin hem hayallerin gerçekleşmeye başlıyor. Hanenin içinde bak görüyor musun? Burada da kocaman bir kuğu. Yakında çok güzellikler peş peşe gelmeye başlıyor. Bak ördeğin ağzına falan bakar mısın? Ne kadar güzel. Bak boynu aydınlık çıkmış. Burada sen çıkmışsın. Senin de zaten bak bir elinde kaplumbağa var. Şimdi bir elinde kaplumbağa, bir elinde kocaman tavşan gibi, sincap gibi bir şey var. Şimdi diyor ki sana ev konusuyla ilgili şu an sıkıntı içindesin. Bak sıkıntın var. Ev sahibi birazcık Sıkıntı yaratıyor sana. Ama diyor ki önümüzdeki günlerde kaplumbağayı eline almışsın ya, bak ters dönen kaplumbağayı düzelteceksin. Kaplumbağayı eline almışsın. Şansı ve fırsatları da bir elinde tutuyorsun. Bir taraftan hayallerin var, onlar gerçek olmaya başlıyor. Bir taraftan kısmetlerin var, hanenin içine atlıyor. Etrafta laflar, sözler var. Çok da aldırma. Çok da etrafındaki insanlara güvenip de onlara sırrını ya da bir açığını ya da bir başına gelecek olan bir şeyleri söyleme. Kimseye güvenme. Sadece kendine güven. Evet. Şurada çok büyük yükler altında kaldığını hisseden birisi var. Şimdi demek ki içimizden bir kişi de böyle. Biraz borçları falan galiba, biraz borçları morçları e, birikmiş gibi görünüyor. Bu diyor ki şimdi ben bunların altından nasıl kalkacağım? Ben bunu nasıl halledeceğim? O kadar sıkıntım var. Belki böyle hani e, belki beklediği paralar gelmedi. Belki bir yerlerden alacakları vardı. Hani ne bileyim belki alacağı vardı. İşte aslında icraya verse alabilecekti ama e, karşı taraftaki kişinin bak işte çok empatik. Çok empatik olunca böyle oluyor biliyor musunuz? Alacağınızı da alamazsınız yapacak. Şimdi bak böyle ben özel açılımlarda telefon görüşmeleri yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten böyle onların seslerinden falan ben etkileniyorum yani böyle anlattıkları şeylerden, seslerinden etkileniyorum. O yüzden özel açılımlarda konuşarak yapmıyorum. Çünkü çok etkileniyorum ve böyle birkaç gün kendime gelemiyorum. Hani konuşurkenki enerjisi bile geçiyor. Ama merak etme. Rahatlayacaksın, çıkacaksın bu sıkıntılı durumun içinden. Senin kalbin güzel ya. Sen merhamet ettiğin için inşallah sana da merhamet edilecek. Zaten bak burada güçlü bir biri çıkmış. Güçlü durumlar güçlü. Önümüzdeki günlerde güçlenerek çıkacaksın. Kısmetlerin çok. Aydınlığa, feraha ulaşacaksın inşallah. Kalabalıklara gireceksin. Oldukça büyük kalabalıklara ve hanenin içine de gelen kalabalıklar var. Bak buradaki evi görüyor musun? Sanki böyle böyle bahçeli falan gibi, tek katlı bir ev gibi. Bak burada bir atmalı çıkmış. Altı vakte kadar şansın, bahtın açılıyor. Peş peşe müjdeler, peş peşe güzel haberler. Hatta bak burada da bir ev, küçük bir ev ama ama güzel bir ev. Bunu da böyle elinde tutmuş gibi görünüyor. İnşallah olumlu olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. altı ve dokuz rakamlarına bir dikkat edin bakalım. altı ve dokuzda neler olacak. Şimdi bir de soru cevaplarımızı yapalım. Birkaç tane sorumuz var. Onlara cevaplayalım bakalım.
Ama yanlış oldu, dur. Ben de diyorum ne kadar az soru çıkmış. İki sayfaymış. Hadi bakalım. Diyor ki şimdi muteber gibi, onu ben kısaltıyorum, siz anlıyorsunuz kendinize. Şimdi diyor ki parasal sıkıntılarım düzelir mi? Evet, düzelecek inşallah. Gelinim çok kinci demiş. Huyu düzelecek. Peki bu gelinin huyu düzelir mi? Peki ne zaman düzelir? Yok, belirli değil. Be- belli değil onun ne zaman düzelecek. Peki bu huydan vazgeçmesi için nasıl bir durum gerekli diyelim? Bu huydan vazgeçmesi için bir sıkıntılı durum mu yaşaması gerekiyor? Kendiyle alakalı. Ben bu sıkıntıları atlatabilecek miyim demiş. Evet. Peki ne zaman atlatacak bu arkadaşımız bu sıkıntılarından? Ne zaman kurtulacak? Evet, Haziran, Temmuz gibi hepsinden kurtulacaksın diyor. Zehra talebe olacak mı? Evet. Minze demiş ki aklımdaki kişi tahmin ettiğim kişiyle ilişkisini bitirdi mi? Evet. Peki. Peki bir adım bir adım atacak mı? Evet. Peki ne zaman adım atacak? Ne zaman adım atacak göster bize. Şubat Mart gibi. Bak soru sormadığımız zaman kendi etrafında dönüyor. İnşallah fark ediyorsunuzdur. Zeliha demiş ki Mehmet buluşmamızdan sonra bana olan enerjileri arttı. Mehmet'le buluşmamızdan sonra bana olan enerjileri arttı. Olumlu oldu mu? Evet. Aramızda tam netleşmeden ilişki adımı gelecek mi? Evet. Ne zaman tam bir tam bir barışma olacak mı? Peki demiş ki ne zaman tam bir barışma olur? Allah, Ocak Şubat gibi diyor. Peki demiş ki telefon şifresini değiştirmesinin sebebi benden sakladığı kız meselesi mi var? Hayır. Farklı özel bir şeyi görmemi mi istemiyor? Evet. Hayce Taşbaş demiş ki aklımdaki kişiyle iletişim olacak mı? Evet. Beni seviyor mu demiş. Evet. Peki dönecek mi? Evet. Tamam. Ne zaman döner? Mart gibi diyor. Ee, demiş ki yeğenim Esra bu işine devam edecek mi? Evet. Havva kızımın nişanlısı onu terk edip gitti. Pişman olup sürünecek mi demiş. Evet. Tabii ki pişman olacak. Ne, kim ne yaşattıysa onu yaşayacak.
Ev alınamıyor yoksa eşim Osman gitmiyordu, mutlu mu? Ben anlamadım ama şöyle bir şey demiş. Ev alınamıyor yoksa eşim Osman gitmiyordu, mutlu mu? Şimdi ben bunu anlamadım ama yine de buraya yazdım. Siz bunu bana isimle birlikte, çünkü isimsiz yazmışsınız. Sizi de kırmak istemiyorum ama hem soruyu anlamadım hem de isimle yazarsanız daha, çünkü isimsiz cevap veremiyorum. Sevda demiş ki eşim çalışacak mı? Evet. Ev araba alan, alabilecek mi? Evet. Ablam sağlığına kavuşacak mı demiş. Evet. Maddi durumumuz düzelecek mi demiş. Evet. Hepsine de evet dedi inşallah. Elnare demiş ki Elnare Hasanova, oğlum Türkiye'ye gitti. Kazancı iyi olacak mı? Peki Türkiye'de rahat edecek mi? Evet. Arif ilahiye temiz niyetlerle mi yaklaşıyor? Evet. Ondan ilahiyeye hayır var mı? Evet var. İnşallah. Evet. Demiş ki Mahire, istediğim yerden ev alabilecek miyim demiş. Evet. Peki ne zaman alabileceğim demiş. Nisan Mayıs gibi. Kurban Kurbanova Kurbanova. Annem rahmetli oldu. Paramızı aldılar abimle benim demiş. Geri alabilecek miyiz? Para ya da altın. Evet. Filiz Filiz Ankut demiş ki oğlum Berkan'ın işleri büyüyecek mi? Evet. Ano, Anonim demiş ki üniversiteyi okuyan oğlum gelecek mi? Üniversiteyi okuyan oğlum gelecek mi Antalya'dan demiş. Evet. Nursel Bayram demiş ki aklımdaki kişi gelecek mi? İnşallah gelecek. Aysun demiş ki tarlam en yakın zamanda satılacak mı? Evet. Peki ne zaman satılacak? Bu da biraz büyük ya, yere değiyor. Ocak, Şubat gibi hemen yakında. Sunita Mustafa demiş ki önümüzdeki hafta erkek arkadaşım otobüs parası, önümüzdeki hafta erkek arkadaşım otobüs parası gönderecek mi demiş. Evet diyor. Bana peki oğlumla ben yola çıkabileceğim mi demiş. Evet. Hacer Özcan demiş ki İlayda ve Esra isminde arkadaşlarım var. Ne zaman? İlayda ile Esra evlenecekler mi? Peki bu iki bin yirmi dörtte mi evlenecekler? iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altı gibi. iki bin yirmi altı.
Mehriban Hasenova demiş ki ben hastayım. E, Mehriban hastaymış, ameliyat olacak mı? Evet. Ol demiş ki olursam, ameliyat olursa ne zaman olacak? Vallahi yakında, Şubat Mart gibi diyor. Şubat Mart gibi diyor, hemen yakın zamanda. Peki demiş ki ben bu hastalıktan kurtulacak mıyım demiş. İnşallah bak kurtulacaksın Allah'ın izniyle. Yıldız Akgül demiş ki aklımdaki kişi ile bu ay barışma olacak mı? Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.